Cem'e ne yapıyorsun birader?
Şu balıkları dizmeye çalışayım. Şu balığı alırsa.
Dizince hoşuna mı gidiyor?
Abi can. Bu işin kuralı bu.
Tutacaksın, dizeceksin.
Kaydını yapacaksın.
Neyi?
Kaydını yapacaksın. Kayıtsız olmaz.
Biraz küçük mü onlar? Boylarını bir göstersene.
Bayağı küçük onlar ya. Geriye bırakalım onları Cemo. <laughs>
Yarım kilo var ya. Daha nasıl olsun?
Allah gözünü ölsün.
Şu kaçkını görüyor musun? Ceyhun abi.
Hmm.
Sargozlar, mercanlar. Biri fangiriydi bunun. Hepsi mercanmış. Ha şurada fangiri şu.
Mercan ha, fangiri.
Bu kadar.
Daha ne olsun?